Keçiören Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi AKOM bünyesinde kurulan Afet Gönüllüleri Ankara İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde kapsamlı bir eğitim programına katıldı. Doğal afet bölgelerinde hızlı ve etkili müdahaleler gerçekleştirmek amacıyla başlatılan eğitimlerde gönüllüler sahaya inmeden önce teorik bilgilerle hazırlandı. İki gün süren teorik eğitimin ardından üç günlük uygulamalı eğitimlerle sahada görev yapabilecek donanım kazandılar. Gönüllüler eğitim programının ilk adımında kentsel arama kurtarma eğitimi aldı. Uzman eğitmenler tarafından verilen bu eğitimde arama kurtarmanın temel kavramlarından sahadaki çalışma disiplini ve güvenlik kurallarına kadar birçok konuda bilgi verildi. Teorik eğitimlerin ardından sahaya inen gönüllüler pratik uygulamalarla afet müdahalesinde yetkin hale geldi. Eğitim sonunda gerçekleştirilen sınavda başarılı olan ekip üyeleri programı başarıyla tamamladı. Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, toplumun doğal afetlere karşı bilinçlendirilmesinin hayati önem taşıdığını belirterek, hem ülkemizde hem de dünyada yaşanabilecek doğal afetlere karşı bilinçli bir sivil toplum oluşturmayı önemsiyoruz. Afet sonrası müdahalelerin doğru bir şekilde yapılması, hayat kurtarmak açısından kritik. Bu nedenle Keçiören Belediyesi olarak ilk afet gönüllü ekibimizi kurduk ve eğitimlerine başladık. Bu süreci ilçemiz genelinde yaygınlaştırarak daha fazla gönüllüyü doğal afetlere hazırlıklı hale getirmeyi hedefliyoruz dedi. Başkan Özarslan, Keçiören genelinde bu tür eğitim ve bilinçlendirme programlarının devam edeceğini vurgulayarak gönüllü ekiplerin olası doğal afetler için hazırlıklarını artırmayı sürdüreceklerini belirtti. Keçiören Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü bünyesinde kurulan arama kurtarma ekibine yangınla mücadele eğitimi verildi.